Pide, ekmek, poğaça.
Çin'in Wuhan kentinde bundan tam 90 gün önce 12 Aralık 2019'da ortaya çıkan yeni koronavirüs başka pek çok ülkeye 1-2 hafta içinde bulaşmasına, ardından çok hızlı bir küresel yayılım göstermesine rağmen Türkiye olarak süreçte büyük bir başarı gösterdik.
Değerli hemşerilerimiz, evlerinizde kalmanız sizlerin ve sevdiklerinizin sağlığı için hayati derecede önemlidir. Lütfen zorunlu olmadıkça sokağa çıkmayalım.
Merhaba, ben 67 yaşını doldurmak üzere olan iki çocuk yetiştirmiş, yalnız yaşayan emekli bir bankacıyım. Bu korona günlerinde evde kalarak sıkıldığımı söylemem biraz zor. Çünkü işte hasta annenin, kanserli annenin işte sona yaklaştığı günlerde onun başından ayrılamadan evde kalmak çok daha acı vericiydi. Aynı şekilde Alzheimer'lı babanla işte onun son günlerini birlikte geçirmek için evde olmak son derece tüketiciydi insanı.
Biz de bu zorlu zamanlarda çalışmaya devam ettik. Ve bu şartlar altında çalışmak biraz zor oldu ama yine de baş etmeye çalıştık bunlarla. İnsanların market sektöründe olduğumuz için daha çok iletişim halindeydik. Ve bu iletişim halinde olmamız bizi biraz zorladı. Ben kendim açımdan söyleyebilirim ki eve bu virüsü bulaştırmaktan çok korktum.
Size üzücü ama korkutucu olmayan haberi bildirmek istiyorum. Bugün akşam akşam saatlerinde koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Maruz bıraksınlar ve hemen gidip de denize atlasınlar efendim. Tuzlu suya girsinler. Vücutlarında virüs falan kalmaz.
Yani çok büyük haksızlığa uğradığımı, hakarete uğradığımı hissediyorum bu konuyla ilgili. Yani yoksa evde oturuyorsun işte, yani belki biraz da tuzumuz kuru, hani işte alo diyorsun, ne geliyorsa geliyor bilmem ne.
10-15-20 dakika aralıklı dezenfekte oluyorum yani. İlaçlarımı kullanabiliyorum. Ne bileyim hani muhafaza oluyorum.
Ben 75 yaşındayım. Ameliyatta geçirdim ama böyle bir şey yaşamadım. Bu mikrobik olduğu için korkuyorum yani. Bir eşim mikrop kapar, ben mikrop kaparsam bize kim bakar?
Yani rüzgardan korkarlar. Mikrop geliyor diye korkuyorlar.
Sokaklarımıza ağaçlar dikilsin diye isteyeceğim. Çünkü beni görüştürmeyecekler, bir sürü sıkıntı olacak. Çok arzu ediyorum. Sokağıma ıhlamur ağacı dikilsin.
Akla gelen yerlerden biri Türkiye olmaktadır. Ayrıca virüs salgını ve petrol fiyatlarının düşüşü ile bağlantılı olarak finans alanında yaşanan gelişmeler de ülkemize ilave avantajlar sağlayacaktır.
Nereden çıktı bu hastalık ya? Başımıza bela oldu. Aç kalmaktan ölmeyeceğiz, insansızlıktan öleceğiz, var yalnızlıktan öleceğiz. Lanet olsun.
İşçilerde 3 kat daha fazla hastalığa yakalanma riskini ortaya koydu. Bu yılın Nisan ayıyla geçen yılın Nisan ayı karşılaştırıldığında yarısından fazlası COVID'e bağlı ölümler olmak üzere iş cinayetlerinde bir artış karşımıza çıkıyor. Yani pandemi sırasında örneğin trafik kazalarında bir azalmayla karşılaşırken iş cinayetlerinde bir artışla karşılaşıyorsak bunun bedelini birilerinin ödediği çok açık.
Benim eşim rahatsız. Kısa bir süre önce kalp ameliyatı geçirdi. Biz hastaneye bu virüsten dolayı götüremiyoruz eşimi. Hastaneler bu mikropla dolu olduğu için yani ayrı bir hastane bize göstermeleri lazım. 65 yaş üstü zaten dışarıya çıkamıyor. Çıkamadığımız için de götüremiyoruz. Bir hastane olması lazım. Bu ağır hastalar için, kalp hastaları için, ne bileyim başka rahatsızlıkları olan insan için, sonda için ayrı bir yer bize göstermeleri lazım.
Beni bugünlerde en çok etkileyen iki çocuğum var, işte 30'lu yaşlarındalar. Onları bir daha görememe ihtimali, onlara bir daha dokunup öpememe ihtimali. Bu aklıma geldiği zaman gerçekten çok kötü oluyordum.
Beni şu an en çok endişelendiren 14 yaşındaki kızımın LGS sınavına hazırlanıyor olması. Belki şu an birçok anne ve baba benim gibi bu durumdan şikayetçidir. Kızımla aynı evde yaşamamıza rağmen onunla gün içerisinde sadece yemeklerde karşılaşıyoruz diyebilirim. Hatta bazen yemeğini bile odasında yemeyi tercih ediyor. Hem sınav psikolojisi hem özgürlüğünün kısıtlanmış olması normal olarak hem onda hem de bizde stres ve endişeye sebep oluyor.
Peygamberlerin, mazlumların ve muhtaçların dualarına icabet ettiğin gibi şu anda yaptığımız dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin. Bütün dünyayı kuşatan salgın hastalık karşısında bizlere inayetini lütfeyle Allah'ım. Amin. Gazabından rızana, azabından affına sığınıyoruz.
Direncimiz hiç azalmadı, kat kat arttı.
Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Amin.
Küresel salgınların bildiğiniz gibi kaçınılmaz tarafları var.
Adeta durma noktasına getiren böyle bir sürecin pek çok boyutu yanında ciddi ekonomik sonuçları da ortaya çıkacaktır.
İnsanların ülkeden ülkeye her an hareket halinde olduğu bir dünyada direnç hangi düzeyde, tedbirler hangi keskinlikte olursa olsun bazı sonuçları
Türkiye olarak hem bu hastalığın salgın haline